Menopoz hakkında size yalan mı söylüyorlar? Eğer kadınsanız bu çok önemli bir sunum olacak. Eğer bir kadınla evli bir erkekseniz bu çok değerli bir bilgi olacak. Çünkü menopozla ilgili yaygın hikaye, herhangi bir ana akım doktora sorsanız menopozun östrojen düşüklüğünden kaynaklandığı ve östrojen düşüklüğüyle ilgili tüm semptomların hormon replasman tedavisi veya östrojen replasman tedavisi ile tedavi edilebileceğidir. Şimdi yüzeysel olarak mantıklı geliyor. Hormon seviyeniz düşükse dışarıdan hormon alın, sorunu çözersiniz. Buradaki sorun hormon replasman tedavisi aldığınızda da bazı hafif komplikasyonların olmasıdır. Yan etkiler arasında meme kanseri, endometriyal kanser, felç riskinizi arttıran pıhtılar, safra kesesi taşları, trigliseritleri arttıran sıvı tutulumu ve bu da potansiyel olarak kardiyovasküler sorun riskini arttırabilir. Birçok yan etki var. Tabii ki sadece bunun yan etkileri değil, kullandığınız diğer tüm ilaçların da yan etkileri var. Genellikle menopoz dönemindeki kadınlara ateş basması için ilaçlar verilir. Kilolu oldukları için Ozempic, depresyon için SSRI, eklem ağrıları için NSAID'ler, kemik erimesi, kas kaybı ve yüksek tansiyon için bazı ilaçlar. Bu durum için kullanılan terim polifarmasidir. Poli birçok anlamına gelir. Farmasi eczane yani ilaç anlamına gelir. Polifarmasi çoklu ilaç kullanımı demektir. Menopozla ilgili bu büyük yalan yüzünden tüm bu farklı semptomların farklı kaynakları var. Ama aslında tek bir temel nedenden kaynaklanıyorlar ve biz de buna değineceğiz. Bu yüzden menopozda neler olduğunu adım adım anlatacağım. Gerçekten iyi bir çözümüm var. Menopoza yaklaşık 52 yaşında girildiği kesinlikle doğru. Bazı kadınlar daha erken, bazıları daha geç giriyor. Ancak ortalama olarak 52 yaşında yumurtalıklar emekli oluyor ve yumurta salınımı duruyor. Bundan sonra sadece östrojen değil birçok hormonda düşüş yaşanıyor. %20'ye kadar düşebiliyor. Yani östrojende ciddi bir düşüş yaşanıyor. Bu konuda muhtemelen duymadığınız birkaç ek bilgi vermek istiyorum. Östrojenin testosteronun düştüğü doğru ancak progesteron da bazen neredeyse sıfıra iniyor. Ama çoğu insan bundan bahsetmiyor. Biz bundan bahsedeceğiz. Ama ben öncelikle östrojene odaklanacağım. Östrojen sinyallerini düşürdüğünde beyninizdeki termostat devreye girer. Bu termostat her şeyi kontrol eden ana bez gibi olan hipotalamusun bir parçasıdır. Bir mikro bilgisayar gibidir ve vücudun farklı bölgelerindeki büyük şeyleri kontrol eden birçok farklı küçük bölüme sahiptir. Menopozla ilişkili olan hipotalamusta bulunur. Kelimenin tam anlamıyla bir termostattır. Evet, doğru. Bu nedenle sürekli olarak 37 derece olması gereken vücut sıcaklığınızdan geri bildirim alır. Eğer çok yükselirse veya çok düşerse ayarlamalar yapar.
Isınabilir, ateş çıkarabilir ve sıcak basması veya gece terlemesi yaratabilir. Ya da diğer tarafta daha fazla ısı üretmeye çalışarak titriyor olabilir. Yani termostat çalışıyor. Termostatla ilgili gerçekten ilginç olan şey evinizdeki termostatın genellikle 23 dereceye ayarlanmış olması. Tetiklenmeden önce yukarı veya aşağı gidebilen belirli bir dalgalanma miktarı var. Bunu bir noktadan bir noktaya kadar uzanan bir bölge gibi düşünün. Menopozdan sonra bu bölge önemli ölçüde kısalır. Yani o sıcaklıkta sadece küçük değişiklikler olsa bile tetiklenir ve ardından sıcak basması ve diğer semptomların bir zincirleme etkisi olur. Bunu tetikleyebilecek birkaç şey var. Sıcaklık, kan şekeri, stres. Yani bu termostatı tetikleyebilecek birçok farklı tetikleyici var. Başka şeyler de yapar. Ayar noktanızı düzenler. Vücudunuzun rahat ettiği ağırlıktır. Yani belirli bir ağırlığa doğru çekilir ve bunun altına inmek gerçekten zordur. Diyet yaptığınızda veya egzersiz yaptığınızda kilo verirsiniz. Sonra o ayar noktasına ulaşırsınız. İşte bu kadar. Sanki bir noktada takılıp kalırsınız. Bunun altına düşmezsiniz. Bu hipotalamustaki bu küçük mekanizma tarafından kontrol edilir. Kontrol ettiği diğer şey iştahtır. Bu ne sıklıkla aç olduğunuzla ilgili olabilir. Ayrıca neye açlık duyduğunuzla da ilgilidir. Vücut ağırlığını da bir dereceye kadar düzenler. Bu yüzden menopoz döneminde birçok kadın kilo almaya başlar. Metabolizmayı düşünürsünüz. Ancak tüm termostat veya düzenleyici sistem bu küçük kısımdadır. Hipotalamus enerjisi dediğimiz enerji üretme yeteneğiniz de bununla ilgilidir. İnsülin de bununla ilgilidir. Hipotalamus ışık sinyallerine karşı da çok hassastır. İlginçtir çünkü sirkadiyen ritimlerle bağlantılıdır. Menopoza giren biri sadece bazen ateş basması yaşamakla kalmaz, aynı zamanda karın bölgesinde kilo almaya da başlar. Ruh hali değişimleri, iltihaplanma yaşar, libidoları düşer, kemik erimesi başlar, kas erimesi başlar, atrofiye uğrarlar, yüksek tansiyona yakalanırlar, diyabet riski artar, kalp krizi riski artar. Sadece hipotalamusun bu kısmındaki bu değişiklikten dolayı bütün bunların olması çok da normal görünmüyor. Böylelikle ilginç şeyler buldum. Sıcaklık bölgesinin daralmasından daha önce bahsetmiştik. Yani artık termostatınız daha kolay tetikleniyor. Ama aynı zamanda prediyabet, tip 2 diyabet veya hatta ondan önce gelen insülin direnciniz de olabilir. Menopoza giren kadınların ateş basması yaşama riskleri 2 katına çıkar. Bu ilginç bir bağlantı. Çok ilginç bir şekilde ortaya çıkan bir diğer şey de farklı kültürlere bakıyor olmamdı. Ve bazı kültürlerde diğerlerinden daha fazla ateş basması olup olmadığını görmek istedim.
Menopoz dönemindeki Afro-Amerikan kadınların %80 ila %91'inin ateş basması yaşadığı ortaya çıktı. Bu benim için gerçekten ilginçti çünkü çok önemli bir ipucu olarak göze çarpıyordu. Diğer kültürlerde bir karşılaştırma yaparsanız buna yakın bile değil. Sonra bunun nedenini araştırmaya başladım ve şunu buldum. Düşük D vitamini seviyeleri olan, yani D vitamini eksikliği olan kişilerin ateş basması yaşama riski çok daha yüksek. Bir kişinin ten rengi D vitamini alma yeteneğini etkiler, yani melanin ciltte doğal bir güneş kremi görevi gören bir pigmenttir. Yani ten renginiz ne kadar koyuysa D vitamini üretmek için o kadar az UV ışığına maruz kalırsınız ve özellikle Amerika'da ten rengiyle kişinin aldığı D vitamini miktarı arasında doğrudan bir ilişki vardır. Şimdi biraz daha derinlere dalalım ve az önce bahsettiğim tüm noktaları birleştirmeye başlayalım. Önce östrojene bakalım. Menopoz sırasında östrojen seviyemizde büyük bir düşüş olur. Peki östrojen ile bahsettiğim diğer bazı konular arasındaki ilişki nedir? Birincisi, östrojen vücutta beta hücresi adı verilen bir hücreyi korumada çok önemlidir. Bu hücre pankreastadır. Beta hücresi kan şekerinizi düzenlemenize ve insülini kontrol etmenize yardımcı olur. Diyabet ise bu beta hücresinin hasar görmesi nedeniyle ortaya çıkar. Bu çok ama çok ilginçti. Östrojen insülin duyarlılığını korumaya yardımcı olur. Yani başka bir deyişle insülin direncinden bahsediyorsak ki bu arada tip 2 diyabet, obezite, yağlı karaciğer, yüksek trigliserit ve benzeri gibi birçok farklı kronik hastalığın temel nedenidir. Östrojenin insülin duyarlılığını korumaya yardımcı olmak gibi büyük bir amacı vardır. Östrojen kaybettiğinizde insülin duyarlılığınızı da kaybedersiniz. Kan şekerinizin iniş çıkışlarına ne olacak? Bu kilonuzu nasıl etkileyecek? Şimdi insülin direnciniz mi var? Bu her şeyi daha da kötüleştirecek. Östrojenin aynı zamanda iltihabı kontrol etme amacı da vardır. Hipotalamusunuzdaki bu termostatın dar spektrumunu oluşturan şeylerden biri de iltihaptır. İltihabı azaltan her şey menopoz semptomlarını iyileştirir. Ayrıca östrojen karaciğer tarafından üretilen şeker miktarını düzenler. Açıklayayım. Diyabetli bir kişide karaciğer insüline o kadar dirençlidir ki artık çalışmaz. Bu yüzden insülin karaciğere gidip şekerin oraya girmesini engeller. Yani sinyal şekerden mahrum kaldığımızdır. Bu şekerden mahrumsun sinyalinden dolayı karaciğer çılgınca şeker üretmeye başlar. Diyabetli bir kişide bile kan şekerinin %80'i karaciğer tarafından üretilir ve bunun yalnızca daha küçük bir yüzdesi beslenmeden gelir. Bu terime glikoz neogenezi denir. Yani karaciğerinizin yeni şeker üretmesi. Bu büyük ölçüde östrojenden etkilenir. Östrojen düştüğünde kan şekeriniz de düşecektir. İnsülinle ilgili bir sorun yaşarsınız. Şimdi viseral yağlanma kilo alımını, yani kilonuzu belirli bir seviyenin üzerine çıkaramadığınız o sabit nokta sorununu açıklamaya başlayalım. Bundan diğer videolarda bahsettim.
Kilonuzu daha fazla düşürmek istiyorsanız insülin direncinizi düzeltmeniz gerekiyor. Şimdi ilginç bilgilere geçelim. D vitamini. Yakın zamana kadar östrojenin kandaki D vitamini aktivasyonunda D vitamini üzerinde büyük bir etkisi olduğunu bilmiyordum. Aslında hiçbir işe yaramayan D vitamininin inaktif bir versiyonuna sahipsiniz. Böbrekte dönüştürülmesi gerekiyor ve bu dönüşüm östrojenin yardımına ihtiyaç duyuyor. Sadece bu değil, hücrelerinizdeki D vitamini reseptörünün çalışabilmesi için iyi miktarda östrojene ihtiyacı var ve aktive olsa bile östrojen azaldığı için reseptöre çok fazla nüfuz etmeyecek. Şimdi D vitamininin bahsettiğim hemen hemen her şey için önemini bir düşünün. Böbrek üstü bezlerinizde ve yağınızda bulunan ve artık yumurtalıklarınızdan faydalanamadığınız için testosterondan östrojen üretmenize yardımcı olan bir enzim bile var. Artık böbrek üstü bezlerinizden ve yağ hücrelerinizden gelen östrojene ve onu dönüştüren enzime bağımlısınız ama yeterli D vitamininiz yoksa bu mümkün değil. Çok ilginç değil mi? Yani temelde D vitamini ve östrojen çift yönlüdür. İkisi de birbirini etkiler. Yeterli östrojeniniz yoksa yeterli D vitamininiz de olmaz. Gene yeterli D vitamininiz yoksa bu kadar östrojen üretemezsiniz ki bu iki ucu keskin bir kılıçtır. Bu da her ikisine de ihtiyacınız olduğu anlamına geliyor. Ayrıca D vitamini eksikliğiniz olduğunda vücut ısınızı daha az kontrol edebilirsiniz. Tiroid bezinizin etrafında paratiroid hormonu adı verilen bir hormon bulunur. Bu hormon D vitamini için bir B planı görevi görür. D vitamininin yedeği gibidir. Yani yeterli D vitamininiz yoksa bu durum artar ve kemiklerinizdeki kalsiyumu harekete geçirmeye başlar. Menopoz sonrası kemik kaybının sebebi budur. Ben pratisyen hekimken menopoza giren ve birkaç hafta içinde aniden osteopeni ve osteoporoza yakalanan kadınlar gelirdi. Bunun sebebi yüksek paratiroid hormonudur. Yeterli D vitamini alırsanız bu seviye düşürülebilir. Sorun şu ki çoğu doktor sadece 600 ila 800 IU D vitaminine ihtiyacımız olduğu şeklindeki güncelliğini yitirmiş bilgilere dayanarak hareket ediyor. Ben D3 vitamini kullanıyorum ki bu tamamen yanlış. Çünkü D vitamininin bağışıklık sistemi üzerindeki diğer önemli etkilerine, östrojene yardımcı olmasına, kaslarınıza yardımcı olmasına ve BSR'e bakarsanız diğer sistemler için 6000 ila 8000 hatta 10.000 IU D vitaminine ihtiyacınız var. Sadece bu sistemi korumak için her gün kullanıyorum. Otoimmün hastalıklar gibi iltihaplı durumlar için daha fazlasını kullanarak tedavi edici bir etki yaratmaktan bahsetmiyorum bile. Ben sadece bir şeyleri korumaktan bahsediyorum. Yani kanınızda mililitrede 20 nanogram D vitamini bulunmasının normal olduğu ve bunun çok az miktarda olması gerektiği gibi eski bir bilgiye dayanarak hareket ediyorsanız sıkıntıdasınız demektir. Çünkü tüm bunların işe yaraması için yeterli D vitamininiz olmayacak. Üstelik östrojen seviyesi çok düşük olduğundan Neredeyse hiç D vitamini alamıyorsunuz. Ve tabii ki paratiroid hormonu yükselecek ve tüm bu kalsiyumu çalmaya başlayacak. Sorunu görebiliyor musunuz? Sabit bir fikirle bu işe giremezsiniz. Tüm farklı bakış açılarına açık olmalı ve yaşam tarzı değişiklikleri konusunda farklı bir bakış açısına sahip olmalısınız. Çünkü insülin duyarlılığı veya insülin direnci tamamen beslenmenizle ilgilidir. Ve ne yazık ki doktorunuza gittiğinizde bu konu gündeme gelmeyecektir. Aynı şey D vitamini için de geçerli. Size bu konudan bahsetmeyecekler. Tüm semptomlarınızı tedavi etmeye daha fazla odaklanacaklar. Peki ne yapabiliriz? Plan ne? Menopoz belirtileri için en önemli şey insülin direncini düzeltmektir. Şimdi östrojeni arttırmaya ve onu almaya mı başlayacaksın? Sorun şu ki bu hormon replasmanlarının çok fazla yan etkisi var. Neden sadece insülin direncini iyileştirip bununla ilgili belirtilerin çoğuna iyi gelip gelmediğine bakmıyoruz? Çünkü östrojende bir düşüş olması normaldir. Sadece daha fazla sorun yaşamayacağınız noktaya kadar bunu dile getirmeye çalışıyoruz. Sonuç olarak insülin direncini düzeltmek çok önemli olacak. Bunu nasıl yapacaksınız? Bağlantıyı aşağıya koyacağım. Karbonhidratları azaltmanız gerekecek. Aralıklı oruç tutmalısınız. Ayrıca yapılacak birkaç şey daha var. Beslenme açısından bu yapılabilir. Sadece ikinci diyet olan D3 vitamini ile insülin direncini çok kısa sürede tersine çevirebilirsiniz. Sadece benim kullandığım gibi günde 10.000 IU almam. Size şiddetle her gün 20.000 IU D3 vitamini almayı şiddetle tavsiye ederim. Şimdi eminim aman tanrım bu çok fazla diyorsun. Ama bu güneşten tam 40 dakika faydalanmak demek. Östrojenin daha iyi çalışmasına yardımcı olacak yeterli D vitamini almak için önündeki tüm bu engelleri aşman gerekecek. D vitamini de insülin probleminize büyük ölçüde yardımcı olabilir. Magnezyumla birlikte almanızı da tavsiye ederim. Ve berberinde K2 vitamini. Magnezyum, kortizolü düşürmeye yardımcı olabilecek bir diğer vitamindir. Uyumanıza yardımcı olur. Aslında menopozla ilgili değinmediğim birçok şeye yardımcı olabilir ama D vitamini en önemlisi olacak ama kesinlikle magnezyumu da yanında alın. Bir sonraki konu, temel bir sorunu çözerken size hemen bir rahatlama sağlamamız gerekiyor. Ancak bazı insanlar yan etkileri olduğu için ilaç almak istemiyor. Yan etkileri olmayan taklit bir ilaç türü var mı? Evet. Belirli menopoz semptomları için kullanılan bir ilaç olan NK3R agonisti var. Bunun doğal versiyonunu araştırdıysanız size yardımcı olabilecek veya denemek isteyebileceğiniz birkaç şey var. Soya izoflavonları. Normalde soya önermem ama bu gibi durumlarda biraz soya size yardımcı olabilir. Resveratrol de bir seçenek. Kara yılan otu, sıcak basmaları ve diğer menopoz semptomlarına karşı çok popüler bir panzehirdir. Kırmızı yonca da bunlardan biri. Dördüncüsü ışık ve karanlık.
Hipotalamusun belirli bir bölgesinin ışığa ve sirkadiyen dalgalara karşı çok hassas olduğunu söylemiştim. Kendinizi ışık ve karanlık döngülerine göre ayarlayarak menopoz semptomlarınızı iyileştirebilirsiniz. Sabahları güneş doğarken dışarı çıkıp 20 dakika güneş ışığı alırsanız harika olur. Bunu yapamıyorsanız daha çok terapötik bir ışık olarak kullandıkları tam spektrumlu ışıklardan birini alın ve sabah bilgisayarınızın yanına yarım saat koyun ve bu ışığa maruz kalın. Böylece beyninizdeki sirkadiyen etkiyi etkilemeye başlayabilirsiniz. Ayrıca gece hava kararmaya başladığında eğer yatmadan 1-2 saat önce televizyon izliyorsanız mavi ışık engelleyici gözlüklerden kullanabilirsiniz. Bu şekilde karanlığı daha iyi simüle edebilirsiniz. Ayrıca etrafınızdaki ışıkları kısabilirsiniz. Hipotalamusu sıfırlamak çok çok önemli bir konu. Bazı insanlar menopozun bazı büyük semptomlarında progesteron kreminden büyük fayda görüyor. Bu da dikkat edilmesi gereken bir nokta. Östrojen düşüyor ama progesteron östrojenden çok daha fazla önemli. Bu yüzden bu oran önemli. Geceleri uyku problemi yaşayan bazı kadınların melatonini normal şekilde almaları gerekebilir. Bunu çok önermiyorum. Diğer tüm şeyleri denediyseniz ve işe yaramadıysa tercih edin. Doğru zamanda yatağa girmek ve uyuyabilmek en önemli şey. Tabii melatonini ilaçla karşılaştırırsanız neredeyse sıfır yan etkisi var. Sadece 3 miligram alıyoruz. Belki bu menopozdan sonra gerçekten çok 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 yükselen tüm biyobelirteçlerden kurtulmanıza yardımcı olabilir. Luteinize edici hormon LH bazen %100.000 gibi bir oranda artabilen ve menopozu, özellikle de ateş basmalarını sizin için berbat hale getirebilen hormondur. Yani bu melatonini düşürecek bir şeyin varlığıdır. İlginç. Sadece güneşte kalarak da melatonin alabilirsiniz. Çünkü güneşte olduğunuzda ışınların %50'sinden fazlası kızıl ötesidir. Kızıl ötesi melatoninin vücudunuzda üretilmesini tetikler. İşte size yardımcı olacak bir şey daha. Yedinci olarak her şeyi denediyseniz ve hiçbir şey işe yaramadıysa testosteron peletleri konusunda gerçekten bilgili, yetkin bir doktora testosteron testi yaptırmak isteyebilirsiniz. Bundan bahsetmemin tek nedeni hem erkeklerde hem de kadınlarda çevredeki plastik miktarının çok yüksek olması ve testosteron seviyelerinin çok düşük seviyelere düşmesi. Ancak normal testosteron seviyelerine aldanmayın. Çünkü nüfusun ortalamasını alıyorlar ve bu sizin normaliniz. Yani hormonlarınızı herkesin hormonlarıyla karşılaştırıyorsunuz ki bu iyi bir karşılaştırma değil. Hormonlarınızı 20-30 yıl önceki biriyle karşılaştırmıyorlar. Bunu yapmıyorlar ki bu ilginç. Ancak yetkin bir doktor tarafından verilen testosteron tabletleri bazı kadınlar için faydalı olabilir.
Bilmeniz gereken şey testosteronun östrojene dönüşen bir ana hormon gibi olduğudur. Bu konuyu gündeme getirmenin bir yolu bu olabilir. İnsülin duyarlılığı sorununu giderecek ve emiliminize yardımcı olacaktır. Reseptör seviyesinde daha fazla D vitamini, daha fazla inaktif D vitaminini aktif D vitaminine dönüştürmek ve oluşan iltihaplanma nedeniyle ortaya çıkan birçok semptomu azaltmak. Bence şu anda en önemli şey insülin direnci sorununu nasıl çözeceğimizi gerçekten öğrenmek.